Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kompüterde ekranı zapis etmek, yani ekranı yazığa almak olacak. Bize ekranı yazma yazığa almak için programı yer koyup o programların adı Bandicam'dır. Eskende browser'a girip Böyle yerine Bandicam don't know what it, ve şurada birinci çıkan saati gir yalnız Bəli, o zaman ben dikkan var idi. Malumu takılıyor. İstesiniz, Bu yeri dostlar. Bəli,

باید بندیکام اکرانشو چخور بلا بندیکام بلا بندیکود منو سکرین ریکاردر اکرانی رو عالی است منو از ویدیو نوی ویدیو ایدیتین ویدیو نوی ویدیو قصم دوست شد کرده شد بعدن دونلو بندیکام ویدیو نو خود بر نو بر بسیار است Ne doğrusu var alt dur. Alt balonu son. Alıp balonu son. Size şunu yalnız setu programına gelir. Bandicam setu olur. Bunu son affediyiz. Bəli dil sayla bilərsiniz. Mən rus dilində oxuyuram. Bəli

ve sonet olursa ben de kansun yağlı kon görmüş gelir ama böyle de Ne dostlar, ekran yazgı altı dur. Ben programı бәде сізде ұаашықмас егер сіз экранны язға алып өзіңіздің сигна қос жоқ болсаңыз шо жерде добав микрофонер бар тұр сізде міне коона тұр яда мен ені достар отключено енд ключе сезім esтilмнаа shоn үhін отключен де тұрған болса mикрофон real чек hi definition audio қoяiз Allah'ım atıp uçağım gelir. Bana şey son yazıp ve verdi. Kontrol yazma Ya şu kursor mu görmüşsün mü diğer. Ya şu işe başlayanız. göre. Bana ve görme göre ne bu ikincisi olsa efekti şey çıkıp bu ne böyle basamızda şöyle de ne kod çık çıkandır ne eğer ne de çiçek olsun ayırsak doksanını çıkanak şunun kızı var şunun basıyaz verdi bu şu kızı renk açtı bilirsiniz ne ዛሬ የሚገበው ተወኝ እሷ እሷ የሚያንቀሳው ወፍለሽ እንጂ ኦ ኮስቴን እንዴ ዶር ነኝ ገበው ከወስቱ ወር በደህ ኤፈ়ክቲ ፖትስቤያለሽ ኮርሶ ወርቅ ወይ መይሽካ ነኝ ቾጎል ወይ በደንግሌ Konur, sanırım bu kadar şey. Karada var karayelim, min dostlar. Bestu, ben text diyor, text olan da ekran yazgal doka. Ne mesela ekran yazgal doka var yerinden. Ne mesela kanala azagal nip şu şu video başının ahırına çelişiyor kanala azab olun Victoriyar Bədim teç kan basyanız və yazıp biliyiniz ne şöyledin Kanalı Ağda Bulun deyisi Bu bədim okuvası Şu videonun başından tap ahırına çelik Şu e, so yazılı durur Bunu her hildi Ortası aşağı düştük biliyemiz eğer bir yerde koyup bilirsiniz ben bunu atmayın anasyan ben bəyden düzeltmeli işlemiş oldu bəyden ve sizin bandikanınız cursoru izadı var gözlerdir bəyden ekran yazı Pavla kocuk tüysen şu tüçkan basmalıdır. Şu tüçkan basan bunu klavyatör arkalı açıp ya? Şöyle pauzan başlayıp mı diyer? klavye arkalı açıp mı Shift F12 demelik. Mesela 0 olsa, 9 olsa, 5 olsa, İstediğiniz için olarak ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. start stopu. akıllı akıllı etme için bulamayan ki olsa. ya da H, G. A harfi doğuyacak. Bunun... Şu la hafta ayca ve verdi bu oldu sağlamalarımız. bundan başka da ne şöyle bir yazat vardır. Şu an basacağız yüzümüz görünür. Kompüterin ekranı kamerasından ve bunu daha tersi al yazı altdır. Evet dostlar. Bandik kanı ekran zapt Videon kuuluminen terässä on laitokoonmaa kanala kanavaa alalla tai untn. ossaa.